Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 3 oyunumuza dostlar devam ediyoruz. Evet, kilisedeyiz. Geçen bölüm buraya ulaşmaya çalışmıştık ve buraya ulaştık şimdi.
Hangi araçta olacağız?
Güvenlik için sürekli devriyedeler. Dışarı çıkmadan bilemeyiz.
Makarov'la ilgili çok şey biliyor gibisin.
Alfa 1. Telsiz kontrolü. Tamam.
Bravo 1, anlaşıldı. Görüş hattında mevzi aldık.
Tamam.
Aynen.
Kamarov'un şu an gözü kulağı otelin içinde.
Bekliyoruz.
İşaretini verdiğinde başlıyoruz.
Evet dostlar.
Ne görüyorsunuz?
Tanrı'nın cezalarını dostum. Görünüşe göre Makarov kendi cenazesine geç kalacak.
Temiz bir atış yapana kadar yerinizden kalkmayın. Sonra istediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz.
Tek bir atış yetecek.
Evet, tek bir atış edecek. Evet bakalım kan kardeşler. 11 Ekim saat 7 Yuri Task Force 21 121 Prag'dayız.
Zamanı geldi Yuri.
Çek Cumhuriyeti. Evet ve zaman geldi.
Toplantı ikinci katta olacak.
Evet dostlar, başlıyoruz.
Dikkat edin. Makarov'un konvoyu şimdi geliyor.
Bakalım Makarov burada mı?
Onu görüyor musun?
Şu herhalde. Lan vurayım şuradan lan.
Sakin ol. Sadece dikkatlice bekle.
Binaya girdi.
Pekala Kamarov. Senin sıran. Kamarov, beni duyuyor musun? Muhtemelen açmayı unutmuştur. Önemi yok. Makarov burada. Planı devreye sokuyoruz. Yerimdeyim. Hazır mısın?
Yuri, dürbünle Price'ı bul. Otelin en üst katında.
Şurada buldum. Ne yapıyoruz? Ha, Price aşağı sarkacak.
Balkonda bazı hareketlenmeler var. Bunları beraber hallederiz Yuri, seninle.
Tamam, başlıyoruz o zaman.
Yuri, şunların icabına bak, hadi.
Giriyorum. Aldım.
Kamaro.
Lan kamera yakalanmış.
Yüzbaşı Price, cehennem sizi bekliyor.
Lan bomba.
Yuri dostum, buraya asla gelmemeliydin.
Bu herif ne sikimden bahsediyor?
Lan. Hadi canım. Makarov bizi biliyormuş. Eyvah.
Bana bak, iyisin, bir şeyin yok. Yuri! Kaldır onu, acilen gitmemiz gerek.
Gel buraya.
Yuri, Makarov dedi ki...
Lan bir dur, sonra söylersin, bir şuradan çıkalım. Hayır hayır. Lan silahım da yok. Price yolu aç Price.
Sakın durma, ilerlemeye devam et.
Oğlum durmuyorum da sürekli bir şeyler patlıyor sağımda solumda.
Kaldır onu ayağa. Burada kalamayız. Hadi bu taraftan.
Ah siktir.
Bu sokaktan çıkmalıyız. Düşman helikopteri, yoldan çekilin.
Biliyorum biliyorum.
Bu taraftan. Onu yere indir.
Sadece iyileşmeme yardım edin.
Burası güvenli değil.
Devam edebilirim.
Gitmeliyiz. Hadi.
Bizi çıkarması için Nikolay gerekli.
Nereden gideceğiz lan?
Helikopter arka tarafta dönerek geliyor. Gitmemiz gerek.
Burada bir şey yok. Devam.
Hadi evlat, bunu başarabilirsin. Yuri, mağazayı temizle. Bu lanet yerden çıkmamız gerek.
Halledeceğim şimdi hepsini. Lan oğlum yavaş. Oh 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 oh.
İyi atış evlat. Heykele doğru gidiyoruz. Onları bizden uzak tut.
Hallediyorum.
Çatıda! Sağda!
Burada kalamayız. Hadi bu taraftan. Yuri bu tarafa gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bu şerefsizleri vurmadan gitmeyeceğim lan.
Yuri buraya gel.
Geldim. Geçtim, çıktım buradan.
Buradan geçelim hadi.
Burada bir şey yok.
Yürümeye devam.
Devam, devam, yürüyün baba. Yürü.
Daha fazlası. Caddede!
Yuri şunların icabına bak. Sola git. Binada atlat onları.
Lan dur, sakin ol.
Sakın durma. İlerlemeye devam et.
Bırak beni Price!
Hayır. Seni buradan çıkaracağım. Binanın başına, kuzeybatıya. Arkamızdalar. Arkamızı koru.
Biri gitti. Hızlı, hızlı, hızlı aga. Şurada siperlenelim. Öyle vururuz hepsini.
Price! UAZ!
Geldik Soap. Biraz daha dayan. Bu direniş.
Lan.
Onları geride tutun. Yuri, Soap'u götürmeliyiz. Buraya gel ve bizi koru. Yaralımız var. Onu içeri sokun. Gidelim, gidelim. Devam edin.
Patlatın lan onu. Güzel.
Evet, geldik, içerideyiz.
Masayı temizleyin. Şimdi olmaz Soap. Sadece dinlen. Doktoru getirin. Hadi yanımda kal evlat.
Price! Bunu bilmen gerek. Makarov biliyor. Yuri.
Hayır, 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 hayır. Soap! Hayır, hayır, hayır. Soap!
Hadi be.
Bırak beni. Üzgünüm evlat. Çok üzgünüm.
Ulan be. Kaybettik Soap'u. Maalesef. Dayanamadı. Çok ağır yara almış çünkü. Oğlum öcünü alacağız lan.
Yuri aç şunu.
Derken tabi Price'in söylediği şeye, Soap'un Price'e söylediğinden sonra
Soap sana güvenmişti. Ben de öyle sanmıştım. Peki nasıl oluyor da Makarov seni tanıyor?
Vladimir Makarov'la ilk tanıştığımda gençtim ve vatanseverdim.
Yuri, uyan. Zakhaev bunu kaçırmanı istemezdi. Bu anlaşma milyonların bize katılmasını sağlayacak. Para birçok şeyi satın alabilir, gücü bile. Geleceğe giden yol burada başlıyor dostum.
vay hadi be. Demek burada da Yuri varmış. Dostlar hatırlarsanız ilk oyunda işte bu. Zakhaev ile Price'la Zakhaev'i vurduğumuz yer. Ve kolunu kaybetti işte.
Zaka, o gün yaptıklarımızı asla unutma. Bizim günümüzde güç olmuştu. Ama güç yozlaştırır.
Evet dostlar, bu da ikinci oyun olması lazım. Irak'taki bombalama.
Bugün dünyaya gerçek gücümüzü göstereceğiz.
Alasat'ın yeri. Ya da yok, bu ilk oyun. Bu da ilk oyun, evet.
Her şey hazır mı? Yap şunu.
Yap şunu.
Binlerce ruh, tek bir tuşa basın.
Neyi? Ha, bu nükleer bombanın patladığı yer dostlar. Evet.
Anla Yuri. Bu sadece bir başlangıç.
Bu savaş değildi. Bu çılgınlıktı.
Ne yaptığını biliyorum Yuri. Onlara söylediklerini biliyorum. Dostum, müttefiğim, düşmanım. Bugün ne olursa olsun dünya sonsuza kadar değişecek. Hiçbir şey bunu durduramaz. Sen bile.
Ha. Evet, şimdi anlaşıldı. Demek ki Yuri bunu yaptıklarına dayanamayıp karşı çıkıyordu galiba. Onu da öğrenip herhalde. Neredeyiz peki lan?
Unutma, Rusça yok.
Evet. Ha, havalimanı. Rus yok dedi. Dostlar ikinci oyundaki. Evet, Zakayev Uluslararası Havalimanı. Bu da durdurmaya çalışmış. Demek ki Yuri bu şeyi. Evet, bunların yanında Joseph Allen da vardı hatırlarsanız. Onu da öldürüp gitmişti buradan.
Rusya'nın bir askeriydim. Masum canları alan biri değildim. Ama onun gözünde bu durum beni düşman yaptı.
Heh.
Tamam Yuri. Kendine biraz zaman kazandırdın. Ama şimdilik.
Ama şimdilik ha. Peki. Evet dostlar, maalesef bu bölümde Soap'u kaybettik. Yuri'nin kim olduğu da ortaya çıktı. Sevgili dostlar, onu da zaten getiren hatırlarsanız şeydi.
Hereford'da ölülerin isimlerinin kazındığı bir saat kulesi var.
Evet, John MacTavish.
Yüzlerini unutmaya başlasak bile kahramanlıklarını onurlandırmaya çalışırız. Şerefsizler geriye kalan her şeyi alırken onlardan bize kalan tek şey
İlk oyundan beri ana karakterlerimizden biriydi. İlk oynadığımız karakterlerden biriydi Soap.
Ne oldu?
Soap'u öldürdü. Dostum gitti.
Benden ne yapmamı istiyorsun evlat?
Bir yer. Bizim Rus Makarov'un silahları Prag yakınlarındaki eski bir şatoda sakladığını söylüyor. Başka bir bilgi yok.
Ona güvenebilir misin?
Başka ne şansım var ki? Makarov'un ölmesi için kendince sebepleri var. Bu yer sana bir şey ifade ediyor mu?
Evet. Zakayev'in zamanından kalma şüpheli bir kaleye dronları gönderdik.
Fakat bölgeyi ziyaret eden herhangi bir hedef göremedik.
Neyle karşı karşıyayım?
Bu yer bir kale. Giriş ve çıkış tek bir yerden. Tabii uçmayı biliyorsan başka. Tesisin uzak tarafında güvenlik ofisi, kuzeyinde de bir komuta merkezi var. İki yarıda sıkı korunuyor.
Evet sevgili dostlar, bu bölümü burada sonlandırıyoruz.
Eğer Makarov oradaysa bu kontrol odasının içinde olacaktır.
Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. En azından bir sonraki bölüm için ipucu vermiş olduğum buradan da.
Bana gönderdiğin bu şey nedir?
Teçhizat listesi.
Burada çok tesisat var John.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ne yapmayı planlıyorsun böyle?
Bay bay.